Hepimiz mutlu olmak istiyoruz, öyle değil mi? Peki ya size desem ki modern hayatın bize mutluluk vaadiyle sunduğu o parlak yol aslında bizi içten içe boşaltan, tatminsiz bırakan bir tuzaksa? İşte bugün bu tuzağın nasıl kurulduğunu, bizi nasıl farkında olmadan lezzetsiz, anlamsız bir hayata mahkum ettiğini tek tek çözümleyeceğiz. Tamam, konunun kalbine inmeden önce her şeyin başladığı o temel noktayı bir hatırlayalım. Kur'an bize ne diyor? Allah'ın insanlığa sayısız peygamber gönderdiğini söylüyor. Musa, Harun, İsmail, İdris, Yakup, aklınıza kim gelirse. Ve hepsi ama hepsi tek bir amaçla gönderildi. İnsanlığa aynı, tek bir hakikati hatırlatmak.
Peki sonra ne oldu? İşte işler burada karıştı. Bu tek ve birleşik mesaj zamanla öyle bir yozlaştı ki insanlar arasında acı bir rekabete dönüştü. Her grup kendi peygamberini bir bayrak gibi sallamaya başladı. Adeta bir çocuk kavgası gibi, hayır benim peygamberim seninkini döver demeye getirdiler işi. Ve o güzelim mesajın özü bu gürültüde buharlaşıp gitti.
Peki bu büyük parçalanma nasıl oldu da başladı? O tek ve berrak mesaj nasıl oldu da bu kadar gürültünün arasında kaybolup gitti? Haydi gelin ilk olarak bu sorunun kökenine inelim. Aslında bakarsanız temel ilke o kadar net ki gerçek inananlar peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmaz. Ama biz ne yapmışız? Bu birleştirici ilkeyi almışız, tam tersine çevirmişiz. Her grup kendi peygamberini diğerlerine karşı savunur hale gelmiş. Yani birlik için gelen mesaj bir bölünme silahına dönüşmüş.
Ama durun, bu bölünmenin arkasında çok daha derin, çok daha kurnazca bir şey var. Şimdi zamanın ötesinden gelen psikolojik bir aldatmacaya, şeytanın en sevdiği o eski stratejiye bakacağız.
Bu strateji hiç de yeni değil, hatta bildiğimiz en eski hile. Şeytan, Hazreti Adem'i nasıl kandırdı hatırlayın. Ona bugünün nimetlerini değil, geleceğin belirsizliğini fısıldadı. Dedi ki, eğer o yasak meyveden yemezsen, bu cennette sonsuza dek kalamayabilirsin. Yani ne yaptı? İçine bir gelecek kaygısı tohumu ekti. Adem'i bugünkü bir yasağı çiğnemeye iten şey, bugünkü açgözlülüğü değil, geleceğe dair duyduğu o endişeydi.
İşte bu slide bu aldatmacayı mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın, sol tarafta bugünün somut görevleri var. Gerçek sorunları çözmek, ilişkilerimizi onarmak, dürüst yaşamak. Sağda ise şeytanın fısıltıları var. Ya olmazsa, ya şöyle olursa takıntısı, bugünü tamamen unutup faiz gibi haram kestirmelerle geleceği güvence altına almaya çalışmak.
Peki bu soyut tuzak günlük hayatta nasıl karşımıza çıkıyor? Aslında her yerde. Gelecekteki parlak projelerin hayalini kurarken bugünün borçlarında boğulan şirketleri düşünün. Veya bugünün adalet ve sağlık krizlerini yok sayıp bize yüzyıllık vizyonlardan bahseden yönetimleri. Belki de en acısı, parlak bir kariyer hedefi uğruna eşiyle çocuğuyla arasındaki sorunları halının altına süpüren o insanları.
Hepsi ama hepsi aynı tuzağın kurbanı. Peki geleceğe odaklanıp bugünü feda ettiğimiz bu yolun sonu nereye varıyor? Genellikle dışarıdan bakıldığında gıpta edilecek kadar başarılı görünen ama içine girdiğinizde tamamen anlamsız, tamamen lezzetsiz bir hayata.
Kaynaktaki o dokunaklı senaryoyu bir gözünüzün önüne getirin. İnsanlar yıllarca hayalini kurdukları o hedeflere ulaşıyorlar. O eve alıyorlar, o arabaya biniyorlar, o terfiyi kapıyorlar. Ama bir an durup etraflarına baktıklarında ne görüyorlar? Bu süreçte asıl önemli olan her şeyi kaybetmişler. Ailelerini, eşleriyle olan o sıcak bağı, çocuklarının kahkahasını. Ellerinde başarı var evet ama mutluluktan eser yok.
Kaynakta kullanılan o güçlü benzetme var ya, durumu mükemmel özetliyor. İlahi bir amaçtan yoksun hayat, yanlış ya da tatsız bir pilav gibidir. Düşünün, elinizde pirinç var, su var, yağ var, her şey tamam ama ortaya çıkan yemeğin hiçbir tadı, tuzu yok. İşte amaçsızca sadece hedefe kilitlenmek tam olarak böyle bir şey.
İşte Kur'an'da bu anlamsızlığın, bu boş çabanın bir adı var: batıl. Yani doğru niyet olmadan, ilahi bir amaç olmadan yapılan her şey. En büyük başarılarınız, en büyük birikimleriniz bile eğer temeli sağlam değilse bir selin önüne katıp götüreceği çer çöp gibi değersizleşebilir, boşa gidebilir.
Peki tamam, durum bu kadar kasvetli mi? Buradan bir çıkış yolu yok mu? Elbette var. Kaynağımız bu tuzağa karşı bize çok güçlü bir yol haritası sunuyor. Teslimiyet yolu.
Nedir peki bu teslimiyet? Geleceği kontrol etme çabasından tamamen vazgeçip sonucu Allah'a emanet etmektir. Yani senin görevin geleceği tasarlamak değil. Senin görevin bugün, şu anda elinden gelenin en iyisini dürüstçe, samimiyetle yapmak. Gerisi onun takdiri.
Bu ilkenin ne demek olduğunu anlamak için herhalde en sarsıcı örnek Hazreti Yusuf'un hikayesidir. Bir düşünün. Kardeşleri ona ihanet etti, kuyuya attı. Oradan çıkarıldı, köle olarak satıldı, iftiraya uğradı, yıllarca suçsuz yere zindanda yattı. Ama o ne yaptı? İntikam planları kurup geleceğini karartmak yerine her anında sabırla ve teslimiyetle sadece doğru olanı yaptı. Sonuç ne oldu? Nihai aklanma ve Mısır'a yönetici olmak.
Ve konuşmacı bu binlerce yıllık hikayeyi alıp günümüze getiriyor ve çok çarpıcı bir bağlantı kuruyor. Hazreti Yusuf'un o sarsılmaz inancıyla Gazze halkının en zorlu anlarda gösterdiği metanet arasında bir bağ kuruyor. Bu da bize teslimiyetin zamandan ve mekandan bağımsız gücünü gösteriyor.
İşte en kritik nokta da burası. Bu büyük ilkeyi kendi hayatımızda da uygulayabiliriz. Düşünün, bir haksızlığa uğradınız. Bir patron, bir akraba, hatta bir dost hakkınızı yedi. Ne yapacaksınız? Yıllarca kin ve intikam planlarıyla bugününüzü zehirlemek yerine sonucu Allah'ın adaletine havale edeceksiniz. Ve siz kendi yolunuza, bugünkü sorumluluklarınıza odaklanacaksınız.
Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra hayatımızın pusulasını neye göre ayarlamalıyız? Anlamlı bir hayatın nihai ölçüsü nedir?
Bütün meselenin özeti aslında bu kadar basit ve bu kadar güçlü. Hayattaki asıl amaç geleceği kontrol altına almak falan değil. Amaç bugün, şu anda doğru olanı, ahlaklı olanı yapmaktır. Hepsi bu.
Yani önümüzde çok net iki farklı değer sistemi var. Bir tarafta dünyanın geçici, yani batıl ve tatsız hedefleri, para, statü, gelecekteki başarılar. Diğer tarafta ise kalıcı ve gerçek değerler, salih ameller, güzel bir ahlak, başkalarının hayatına iyi bir şekilde dokunmak ve en nihayetinde Allah'ın rızasını kazanmak.
Ve bütün bu anlattıklarımızı ölçebileceğimiz, gerçekten doğru yolda olup olmadığımızı gösterecek tek bir nihai turnusol testi var.
Gelin bu analizi konuşmacının sorduğu o can alıcı soruyla noktalayalım. Hayatınıza dokunan insanlar, eşiniz, çocuklarınız, çalışanlarınız, müşterileriniz size gerçekten tüm kalpleriyle, içten bir şekilde Allah senden razı olsun diyorlar mı? İşte hayatınızın gerçek değerini ölçen asıl soru budur ve bu sorunun cevabı üzerine düşünmek de her birimize kalmış.